iki bin sekizde kanser tedavisi teşhisi ve tedavisi gördüm. on iki ameliyat geçirdim. Pandemiden önce e, sol bacağıma Peki.
Ben alayım yardım Buyurun.
Sol bacağıma iki bin on iki senesinde platin takıldı femur kemiğimin yıpranmasından dolayı. E, pandemiden önce de sağ bacağıma ameliyat kararı verildi. Ama pandemi nedeniyle ameliyatım kaldı. Artık son zamanlarda Allah'ım ya canımı alın ya da ağrımı alın duasıyla kalkıyordum sabahları. Ve sürekli ağrı kesiciyle sokaklarda dolaşıyorum. Sokakta girmediğim insanın kolu kalmadı. O kadar acı veriyordu. Gene yirmi üç Temmuz bir gece akşamında e, yolda yürürken Yapracık'ta Erdem Bey isimli bir bey e, ağrımı fark edip oğluma da diyorum ki yavaş yürü, canım çok yanıyor. Arkamdan bir bey bağırdı. Hanımefendi ağrınız kalıcı mı, geçici mi dedi. Ben de tabii o anki agresif halim tutmamış demek ki dönüp de size ne demedim. Döndüm derdimi anlattım. Derdimi anlattıktan sonra odaya Süheyla Hanım geldi. O da bantları anlattı. Biraz gergin bir ortam olmasına rağmen bandı yapıştırdı. Ben o gece sabahleyin uyandığımda dedim ki Allah Allah bu neyin nesi? Ben gece uyanmadım. Dedim ki herhalde psikolojik uykusuz kaldım. Ee, kalktım.